Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival e, kaldığımız yerden, yani bölüm on birden devam ediyoruz arkadaşlar. Sok, e, arkadaşlar bu bir, e, bir dakika, sana bir çözüm, sen bir geberir misin? Arkadaşlar bu gördüğünüz her yere e, odunları kırdım. Bunlar çok güzel ağaç zaten biliyorsunuz. Bayağı bir çıktı bundan. Bayağı her boku her yere attım da yetişir umarım da. Seni bu adam, bu adam ne geziyor burada arkadaşlar? Bu adam, bu mal ne geziyor burada? Bilmiyorum ama kendi halinde takılsın o tek başına. Ne de olsa arkadaşları yok yanında. Ee, şöyle bunları kırdım arkadaşlar. Şöyle bir, bir kat daha kıralım. Bunları neden kırdım? Şöyle bir şey akıl ettim. Ha doğru, bir de cehenneme gittim arkadaşlar. Video dışında yaptığım şeyleri hiç göstermeyeyim dedim arkadaşlar. Sizin canınızı sıkmak istemiyorum. O yüzden şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Şu bildiğimiz köy var ya arkadaşlar. Oraya bir uğrayacağım. Ee, şu an hızlandırma falan yapmayacağım. O köye gideceğim arkadaşlar. Ee, hızlandırmayacağım. Çünkü e, ne olacağını bilmiyorum. Boşu boşuna sizin vaktinizi çalmayayım. Burayı da arkadaşlar şuralar patates. Şu e, şöyle bir sıra. Bir tane şurada bir e, şey var. E, neydi? Havuç var. Bir tane buğday var arkadaşlar. Buraları da geri buğday yaptım. Neyse işte böyle. Şimdi arkadaşlar ben şunları bir alayım bakayım şöyle bir etrafa. Şuralarda düşürdüğüm var mı? Yok. Okey. Şunu da alalım. Arkadaşlar gittim cehenneme, o kalenin devamı zart curt uğraştım falan, ilerledim, bir yerleri kazdım. Yani fazla bir şey kazmadım. Allah'tan karşıma direkt Nether Quartz çıktı arkadaşlar. Biraz daha magma bloğuyla ışık taşı kastım arkadaşlar. on sekiz tane yirmi tane öyle bir şeydi. Şimdi bunu alalım arkadaşlar, böyle ruh kumlarımızı. Manuelci değiliz biz, onu biliyorsunuz. Ee, sanırım ruh kumuna da su işlemiyordu. Deneyelim ruh kumuna su işleyip işlemediğini. Şöyle arkadaşlar e, şu yana, buraya gördüğünüz buraya hemen şöyle nasıl yapsak. Ha, iyi ki odunları kırdım. İyi ki kırdım. Şöyle bir odunlarımıza gidelim bir bakalım da. Kaç tane odun kırmışım hatırlamıyorum. elli altı tane, hop. Çok güzel. Ha, benim camlarımı da gittim hepsini ince cama çevirdim arkadaşlar. Camlarımız e, ince cam daha mantıklı. İnce camla bunların üstlerini kapattım fazladan kaçmasınlar diye. Yani uğraştım böyle. Şimdi ruh kumunu alıyorum e, envantere. Şöyle buraya bir ruh kumluk yer yapacağım. E, ruh kumları su istemiyordu ne de olsa. Dur bir dakika, yanlış oldu, hata yapmayalım. E, nereden? Şurayı düzlemem. Bak buraları unuttum. Buraları hep topraklarını kazdım, bir yerleri düzlemeye çalıştım da. Bura eksik kaldı, olamaz.
Şöyle gidelim. İyi ki küreğin verimlilik dört arkadaşlar. Kırılmazlık üç, servet üç, efsane bir şey. Bu küreğin levelini fulllemeyi e, bir şekilde buluyordum ya. Bir şey vardı. Örsten yapılıyordu arkadaşlar. E, bloklar buga giriyor galiba çok hızlı kırdığım için. Okey, otuz beş otuz, aa, birazcık daha ver. Dur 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 dur, sakin ol, sakin ol. Okey, bunu da e, arkadaşlar koyunları gittim kestim. Koyun var civarda. Koyun falan kestim, işte onları pişirdim. Onlara ya takılmayın onlara, onlar kolay işler. Boş verin siz onları. Şimdi geliyoruz akasya ağacımıza. Şurayı önce bir düzlemeyi unutmayalım. Şöyle bir alalım buraları. Şöyle şurayı kıralım şöyle. Şunları kırdık da. Atlayacağım oraya. Hop. Okey, güzel. Buradan bir delik açalım kendimize. Şurayı kapatalım. O iki tane mi üç tane yakın bir şey var galiba. Blok var topraktan. Ee, onları boş verin. Şöyle. Okey, bunu da kapattım. Hop hop, şunu da kırdım, şunu da kırdım. Okey. Şimdi buraya gelelim. Şöyle düzleyelim buraları. Yok, bir tane blok boşluk koydum mu? Koydum ben ona. Okey. Şunu kıralım. Arkadaşlar ben bunları hızlandırıyorum. Sizin vaktinizi çalmayan. Burayı hızlandırıyorum hemen.
Devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. The devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burayı da büyük bir şey yaptım. Bu yeterli, fazlasıyla yeterli. Buna su geçmediği için huni sistemine gerek yok arkadaşlar. O yüzden e, geçelim buraları. Şimdi arkadaşlar ben o köye gideceğim de bir dakika, bizde şeker kamışı kaç tane var dostum? Nerede bu şeker kamışları? Şöyle bir alalım şeker kamışlarını. Kağıt var mı? Kağıt var. Güzel. Şu an çok iyi oldu o kağıdın olması. Şimdi bunları bir <clears throat> nasıl kağıda böyle çevirelim hemen.
Şuraya bir altmış dörtlük daha koyalım. Okey. Şunların sayısını neyse önemli değil. Ben köye gidiyorum arkadaşlar. Köye gidip geliyorum hemen. Şey yani köye gittiğimde orada olurum, anladınız siz işte. Bloklarımı bir koyayım da öyle gideyim. Şöyle şunları koyalım. Ruh kumunu dur bir dakika, ruh kumları karışmasın. Okey, ruh kumlarımız karışmasın. Ben bu evin etrafını şu magma bloğundan çevirmeyi düşündüm arkadaşlar. Ama bayağı bir büyük bir şey olacak da. Onu da ilerleyen zamanlarda arkadaşlar. Neyse. Şimdi köye gidip geliyorum arkadaşlar. Bir de uyuyacağım tabi. Onu da söylemeyi unuttum. Evet arkadaşlar, çöle, e, çölde olan bizim köyümüze geldim arkadaşlar. Şimdi yolda gördüğüm bütün kaktüsleri toplamaya çalıştım arkadaşlar. Kaktüs farmına girişeceğim. Tabi, e, bir nokta on iki sürümü gene. Biz manuelciyiz arkadaşlar. Manuelde hallederiz bu işi. Yani sıkıntı yok. Onu ben manuelde çözeceğim bir yolunu. E, onu manuelde hallederiz de. Şimdi geldim arkadaşlar köyümüze. Biz köye neden geldik? Bu kağıtları neden topladık? Arkadaşlar hardcore serisinde hatırladığınız gibi köyden zümrüt kaybolma laneti. Ne ya? Bilmiyorum. Kaybolma laneti niye o kadar pahalı? Bilmiyorum. Hadi güle güle. Benim ihtiyacım yok lanete. Lanete ihtiyacımız yok. Sen de sen iyi adamsın bak. Sana sonra düşünürüz. Sonra düşünürüz de sen bir gel. Bak kömür, bak kömür, sen bende dur. Sen bende dur. Sen dur da. Seni bir geberteyim. Senin lazım olacak bana. İnekler var. İnekleri de gebertelim. Kömür. Arkadaşlar benim video dışında kömür kasmam gerekli. Sizi hiç kömürle uğraştırmayacağım. Ee, kömür kasıp bu, bu köylüleri soyacağım. Şu inekleri öldürebilirsem. Baltayla niye girişmiyorum ki? Tek atarız baltayla. Bunlar niye öldürüyorum dersiniz arkadaşlar. Yemek. Yani klasik yemek. Başka niye öldürebilirim ki? Okey, şunu da öldürelim. Bir de bu derileri falan çıkıyor ineklerin. Derilerle de bir şeyler yapabiliyoruz. Yani kağıtları kitaba çevirebiliyoruz. Bir dakika, kömür gördüm. Şunu öldürebilirsem iyi, kömür gördüm de. Hadi dostum öl. Ya kazmamız servet iki olduğu için arkadaşlar çok rahat kömür kasılıyor. Siz merak etmeyin. Gördünüz mü? Kaç tane düştü bir tane kömürden? üç tane kömür düştü. Kömür işi takır takır olacak bir iş yani. Sıkıntı yok da. Ya birazcık kasmalar oluyor arkadaşlar. Daha yeni buralara geldiğimiz için çankları yeni yüklüyor. Gelmişken kömürlerimizi buradan alayım birazcık. O, onlarla da artık köylülerden birazcık takas yapabilirsem yaparım. Bana ne lazım diye soracak olursanız tamir kitabı lazım arkadaşlar. Tamir kitabıyla artık, e, şey için e, Elite, Elitra mı diye, Elitra aynen, Elitra diyeceğim ben ona arkadaşlar. Elitramız olursa eğer, olacak da yakın bir zamanda ben cehenneme şey End, end'i bulmayı düşünüyorum. Size o end'i bulduğum yerleri falan hızlı, hızlandırılmış bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Neler yaptığımı falan. Bayağı bir hızlı bir video olacak ama olsun. Siz neler yaptığımı görün, ona göre inanın. Ondan sonra yolumuz açık olur. Sen on altıya bir dakika, seninle bir anlaşmamızı sağlayalım. on altıya iki tane aldım, anlaşmamızı sağlayalım. Okey, sen e, çiğ boş ver altını falan, seni boş ver de. Sen bir dakika, sana bir şeyler oluyor. Sana ne geldi? Oğlum sen bunu... Ay, wow. Neyse siktir et sen ha. Sen ne bakıyorsun lan, sen boş ver. Hmm. Bana şey lazım. Ah buldum. Bir dakika, otuz iki kağıttan. Siz beyazlı adamlardan çok mu var? En son bu malları burada bıraktıydım arkadaşlar. Hiç unutmuşum, kafa kalmadı ki adamda. Neyse boş verin de. Şimdi bakalım etrafa. Yani bir şey yok. Ben burada aslında küm... Ah lanet olsun size. En son ben bir dakika, senin sonsuzluk sonsuzluk. Ha, yay için. Seninle bir anlaşmamızı sağlayalım. Okey. Seninle bir anlaşmamızı sağlayalım. Hadi dostum, yirmi yedi k. Sen buraya düştün de nasıl çıkmayı planlıyorsun? Sana yol yapam. Dur, sende bir şeyler oluyor. Dur sana gel. Gel sana, sana bir şeyler oldu. Sana bir şeyler oldu da. Şöyle bir anlaşmaları sağlayayım. Hadi be. Sende pusula musula açılmış, anladım. Pusulaya pusula ne gerek var be. Pusulaya gerek yoktu arkadaşlar. Bu mala bir yol yapacağım. Mal kaybolmuş kendi kendine galiba. Şöyle şunları, aa dur bir dakika, su geldi. Su olmaz. Su, su hariç. Su, su, lanet olsun su işte ya. Halen su geliyor. Ben nereye kazdım ya? Heh. Halen su geliyor. Aa bir dakika, kil var. Ha dur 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 dur. Dur bir dakika arkadaşlar, bu köyde işim uzun galiba. Ee, bu mal aşağı gidiyor. Bunun ölmemesi lazım. Sen bir ölme. Senin yolunu bir keseyim. Senin ölmemen lazım çünkü sen iyi bir adamsın. Bana o şey malları ucuza sattın. Okey, senin yolunu kapatıyorum. Burada yaratık mı doğar dersin? Doğar. İçinden mi geçersin? İçinden mi geçer derler bunun. Geçerler. Şöyle aydınlatacağım o yüzden buraları. Şöyle her yere koyacağım. Ya ben senin yolunu işaretledim kardeşim. Başka bir şey yapamam sana. Buralarda ne varmış bilmiyorum da. Yani şöyle kapatayım bir arkadaşlar. Bir dakikalık bir işim var arkadaşlar. Hemen gidip geliyorum. Ee, bir işim çıktı. Gidip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Ee, işimi hallettim. Tabii kendimi uzun sürer diye işim gitmiyor. İyi ki de uzun sürdü zaten işim. Şöyle buraları şey ettim arkadaşlar. Bir dakika mikrofonu bir düzelteyim. Okey, şimdi iyiyiz. Ee, buraları kapattım da akşam olmuştur. Bir dakika, akşam olmuş.
Yatak bulmam lazım. Bu köyün sonu olabilir bu akşam. Gördüğünüz manyakları izliyorsunuz arkadaşlar. Bu manyaklar bunların sonunu getirtebilir de. Hop yavaş, sakin olun, sakin. Hele bir geberin siz. Bu zombiler bayağı level veriyor arkadaşlar. Çok seviniyorum. Bir de kaktüs kaktüs farmını yaptım var ya arkadaşlar. Levele level demeyeceğim de. Bizim bu manyaklara yatak bulmam lazım. Dur bir dakika, biz köydeyiz uzun bir süre. Köyde olduğumuz için de şöyle e, şunu alalım. Şunu bir kırayım da. Heh. Biz uzun bir süre köydeyiz arkadaşlar. Buraya şeker kamışı halledelim. Okey. Şu kömürleri alacağım. Umarım köylüler ölmez ya. Çok kötü arkadaşlar. Köylüler ölmez umarım. Ee, bir tane meşale koyacağım. Siz de görün arkadaşlar. Belki çok karanlık. Bence hiç karanlık değil yani. İyi. Şimdi bunları alacağım arkadaşlar. Servet iki çok iyi ya. Çok iyi. altmış dört. Oha çüş. Bir dakika, o kadar kömür mü yapmışım ben? Abi onu görmedim. Onu hiç mi hiç fark etmedim arkadaşlar. Şu creeper'a bir tane vurdum uçacak. Aa, hadi. Hadi dostum. Barutun lazım bana. Okey. Barut. iki tane barut düşürdü. Şu zombiyi boş verin arkadaşlar. Gel buraya. Okey, o da öldü. Bu köylü niye dışarıda? Sen benim en önemli köylü. Vallahi sen benim en önemli köylümsün. Sen niye dışarıdasın ya? Sen ne diye dışarıda duruyorsun be dostum? Bak olmaz böyle. Hop arkaladı. Dur köylüme vurma. Hayır hayır köylü. Nereye gitti? Arkadaşlar bir dakika. Bunlar ne satılıyor? Sonsuzluk. Yani benim adamım yukarı çıkmış da kırılmazlık üç. Of çok pahalı. Çok pahalı satıyorsun. Evine geç. Evine geç. Evine geç. Oğlum ben sizinle uğraşmak zorunda mıyım? Evine geçsene. Ne bakıyorsun binaya? Bok mu var binaya? Bur Aa bir dakika, orada birisi var. Orada birisi var da. Ha gel bakalım dostum, sen ne satıyorsun? İçinde iki kişiler bir de bunlar. Arkada. Arkadakine tıklayamıyorum. Deri işçisi. Aa, ah, iyi bu. Deri işçisini boş verin. Neyse vazgeçtim. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı yani. Rukumumuzu hallettik. Ee, rukumunu hallettik. Benim bu köyde bayağı bir işim var arkadaşlar. <coughs> Söyleyemedim. Ee, şu şunları kırabilirsem okey. Ya arkadaşlar şunları alalım da dur. Gene ağzım gene takılıyorum yani. Siz boş verin siz de. Şunları da şuraya ekeceğim. Hadi. Ah tamamdır. Arkadaşlar benim bu köyde bayağı bir işim var. Şu kaktüsleri falan toparlayacağım. Sonrasında cart curt bir şeyler toplayacağım arkadaşlar. Kömür toplayacağım. Gördüğünüz kömürleri, ben bir şey demiyorum. Kömürleri gördünüz.
Yani o kömürlerle şey yapacağım. Umarım bir yapı falan da bulurum belki. Diğer bölümde size hızlandırılmış bir şekilde neler yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Yani bu kömür işlerini falan halledem. Sonra sizinle birlikte olurum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.